X, Y, Z birer negatif sayı olmak üzere gelmiş burada diyor ki X, Y bölü beş, Y, Z bölü altı, X, Z bölü sekiz olduğuna göre X, Y, Z'nin alabileceği en büyük değer nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. Şimdi burada oran direkt hani burada X çarpı Y'nin beş K olduğunu, Y çarpı Z'nin altı K olduğunu, X çarpı Z'nin de sekiz K olduğunu görüyoruz. Şimdi ben buradan bir kolaylık yapayım. Bakın şuna şunu oranlarsam ne olur? Y'ler birbirini götürür. X bölü Z beş bölü altı olur. Şimdi geliyoruz şununla şunu oranlarsak Z'ler birbirini götürür. Y bölü X de Y bölü X de arkadaşlar ne olur? altı bölü sekiz. Hatta bunu sadeleştirirsek üç bölü dört olur arkadaşlar. Şimdi burada mantıklı düşünelim. Y burada beş, beş K'yı temsil ediyor. Ee, burası altı K pardon. Şurası altı K. X burada beş K'yı temsil ediyor. X burada dört K'yı temsil ediyor. Şimdi bunlar olmaz. O zaman bunlar eşitlenecek. Neyle çarpacağız? Bunu gelip dört ile çarpacağız. Burası yirmi K olacak. Bunu da gelip dört ile çarptığımız zaman arkadaşlar burası yirmi dört K olacak. Şimdi burada da bunu gelip beş ile çarpacağız. yirmi K olacak. Bunu da gelip beş ile çarpacağız arkadaşlar. Burası da on beş K olacak bu durumda. Şimdi bu durumda bana diyor ki X artı Y artı Z'nin en büyük değeri diyor. Şimdi bu yirmi K, bu yirmi dört K, bu da on beş K. Şimdi bunları topladığım zaman ne oldu arkadaşlar? kırk dört, kırk dört, on beş daha elli dokuz K. elli dokuz K. E, en büyük olması için negatif olacağına göre K'ya eksi bir ver. Eksi elli dokuz oluyor arkadaşlar buradaki ifadenin sonucunda. Meltem okuduğu kitapları dört ile doğru beş ile ters orantılı olacak şekilde iki farklı gruba ayrılıyor. Şimdi o zaman A çarpı A bölü dört ile doğru, beş ile ters, beş çarpı B. Tamam. Sayfa sayısı iki yüzün üzerinde olan kitaplar alt rafa, sayfa sayısı iki yüz ve iki yüzün altında olan kitapları da üst rafa diziyorum. Alt rafa dizdiği kitap sayısı üst rafa dizdiği kitap sayısından otuz sekiz az olduğuna göre Meltem'in okuduğu kitap sayısı nedir diye sormuş sevgili arkadaşlar burada. Şimdi şöyle bakalım. Bunların birbirine oranlarına bakacağız öncelikle. Gelip öncelikle şurayı, buradaki her şeyi beşe bölelim. Bakın bunu beşe bölersek A bölü yirmi olur. Burası da B olur. Bu durumda arkadaşlar A dediğimiz ifade ne olur? yirmi K. B dediğimiz ifade bir K olur. Şimdi alt rafa birini, üst rafa birini diziyor arkadaşlar. Aralarındaki fark diyor ya. Kitap fark otuz sekiz azmış. Aslında fark yani. O zaman on dokuz K eşittir otuz sekizmiş. O zaman K buradan ne oldu arkadaşlar? K buradan iki oldu. Meltem'in okuduğu kitap sayısı kaçtır diyor. Meltem'in okuduğu kitap sayısı arkadaşlar bakın yirmi K ve K yani yirmi bir K oluyor toplam kitap sayısı. yirmi bir K ile ikiyi çarparsak cevabımız burada kırk iki oluyor sevgili arkadaşlar bu sorunun cevabında da. Gelelim buraya. Bir miktar para Mustafa ve Şeyma'nın yaşları ile doğru Efe'nin kilosu ile ters orantılı olacak şekilde paylaştırılmıştır diyor. Tamam. Yukarıdaki şekillerde sarı dilimler yaşları, yeşil dilimler kiloları göstermektedir diyor. Tamam.
Okey. Mustafa ve Şeyma'nın yaşlarıyla doğru. O zaman Mustafa, yani Mustafa sarılar yaşları mı gösteriyor? Evet. Bölü yirmi. Ee, Şeyma, Şeyma nerede? Şeyma bölü on iki. Bir de bizim şey diğer kim diğeri de Efe. Efe çarpı da yirmi. Efe çarpı da yirmi. Çünkü neden? Ters orantılı. Şimdi mantıken arkadaşlar burada Efe bölü Efe çarpı yirmi var ya. Efe'nin o yirmiyi götürmek için her tarafı yirmiye böl. Mustafa bölü dört yüz. Şeyma bölü yirmi ile çarptığım zaman iki yüz kırk. Bir de burada Efe kaldı arkadaşlar bu durumda. Şimdi yedi yüz yirmi T L para alındığına göre Şeyma yedi yüz yirmi T L almış. Şimdi bakalım hemen. Mustafa dört yüz K. Şeyma iki yüz kırk K. Efe de bir K alıyor. Şimdi iki yüz kırk K yedi yüz yirmi ise K buradan üçmüş. Peki diyor ki Mustafa ve Efe toplam diyor. Bunlar ne kadar almış? dört yüz bir K. dört yüz bir çarpı üç. Yani bin iki yüz üç T L almış oluyorlar. Cevabımız Edirne oluyor. Bu setin çözümü de bu şekildeydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.